Günaydın efendim. İyi bir sonbahar diliyorum herkese. İstanbul'da sonbahar var çünkü. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın New York seyahatiyle başlayalım. Orta Doğu konusundaki konuşması iyiydi. Uluslararası örgütlerin yetersizliği konusunda da doğru tespitler yaptı. Ancak herhalde Putin'i üzmemek için Ukrayna konusunu es geçti. Beni şaşırtan ailenin korunmasına ayrılan zaman. Baktım, dikkat ettim. Birçok Müslüman lider bu kadar zaman ayırmamış. Herhalde ailenin korunmasını da Sayın Cumhurbaşkanı kendi seçmenlerini tatmin etmek için konuşuyor. Gelelim Birleşmiş Milletler binası dışındaki olaylara. Onlar belki daha mühim. Reklam otobüslerini ben hayatta görmedim. Otobüslerle Türkiye'ye yatırım yapın deyince yatırım yapmazlar. Çok acayip bir manzara oldu bence. Ve New York seyahatini bir ölçüde gölgeledi. Ama esas gölgeleyen olay New York Belediye Başkanı ve rüşvet konusu. Şimdi New York Belediye Başkanı herhangi bir şehrin belediye başkanı gibi değildir Amerika'da. Yani İstanbul gibidir. Üzerinde çok durulacak bir olaydır ve bu çok devam edecek. Başımızı da ağrıtacak. Bunun içinde iddianamede bir devlet görevlisi de zikrediliyor. New York eski başkonsolosu. Şimdi ben o binada görev yaptım. Ben görev yaptığım zaman 9 katlıydı. Esas itibariyle Serbestiyet'te bunun hikayesi çok güzel yazılmış. O konuda karar alan rahmetli İhsan Sabri Çağlayangil. Yeri çok iyiydi. Sonradan yıkılmış, 35 kat yapılmış. İşte mesele de o 35 kat yapılırken New York Belediye Başkanı'nın rüşvet aldığı iddiaları. Ve çok ayrıntılı bir iddianame. Kolay kolay kenara itilecek bir iddianame değil. İkinci konu başta Nasrallah, Hizbullah liderlerinin İsrail tarafından imha edilmesi. Şimdi bu konuda Batı kamuoyunda bir ikilem var. Biliyorsunuz Gazze'de Filistinlilere yapılanlara haklı olarak sempati duyan bir kamuoyu var. Ama aynı sempati Hizbullah konusunda yok. Hatta için için Hizbullah'ın imha edilmesinden memnun oluyorlar gibime geliyor. Tabii Lübnan'ın zarar görmesinden üzülüyorlar. Lübnan'da Hizbullah'ın yuvalanması, daha doğrusu Hizbullah'ın Lübnan devletini esir alması herkesin bundan çıkaracak dersi olmalı. Teröristleri şu veya bu sempatiyle ülkenizde barındırırsanız başınıza bela olur. Ben bunları idare ederim nasıl olsa diyorsanız idare edemiyorlar. İşte Lübnan halini gördüm. Yani Lübnan'ın başına Hizbullah bela oldu. Hizbullah liderlerinin imhasından Batılılar söylemeseler bile memnun. Yani Gazze'de Filistinlere yapılanlara duyulan sempati maalesef, maalesef demeyeyim, belki de haklı olarak Hizbullah'a gösterilmiyor. Onun için her devlet dikkatli olmalı.
Çeteler ve terör örgütlerini ben idare ederim diyorsanız Lübnan idare edilmediğini gösteriyor. Son olarak dün Avusturya'da seçim yapıldı. Şimdi Avusturya'da Almanya'da olduğu gibi bir denazifikasyon olmadı. Ve Avusturya'da aşırı sağ daima kuvvetli oldu ama bu sefer ilk defa iktidara baş namzet. Ben Viyana'dayken bir ortaklık kurmuşlardı ve o ortaklığı halk büyük protestolarla bozdurttu. Ama şimdi birinci parti olmuş vaziyette aşırı sağ. Maalesef aşırı sağ dünyanın birçok yerinde rağbet buluyor. Bundan sosyal demokratlar ders çıkarmalı, tutumlarını ona göre ayarlamalılar diyorum. Herkese tekrar iyi sonbaharlar diliyorum.